Merhabalar Kozmik Bilim takipçilerimiz. Bugün sizlere detoks programımızda yapacağımız lavman seti nasıl yapılır bunun anlatımını yapacağız. Lavman setimizde şu şekilde şuradan çıkartıyorum. İçinde sıvımız var. Bu sıvımızı kullanmıyoruz. Bu sıvımızı kenara koydum. Bunun yerine doğal vazelinimizi kullanacağız. Lavman setimizde bu şekilde bir torbamız mevcut. Bunu e, kaynamış suyun suyumuzu kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra su vücut ısısına girebilecek şekilde bekletiyoruz. Sonra şuradan buradan suyumuzu içeri boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra su bir yedi yüz elliye kadar geliyor. Bu işlemi yaparken buradaki klapımızı şuradan suyu doldurmadan önce buradan kapattım. Su akmaması için buradan kapattım. Bu işlemde şunu ben şöyle hafif bıraktım. Suyumuzu ilave ettikten sonra içine bir veya iki yemek kaşığı sirke ilave ediyoruz. Sirkemizden ilave ediyoruz. Kancamızı alıyoruz buradan şu şekilde banyomuzu yüksek bir yere astık. Astıktan sonra bu ucu şu şekilde buraya takıyorum. Ve ucuna vazelin sürüyoruz. Şu şekilde sürdük. Vazelinimizi makat bölgemize de sürüyoruz. Sonra size verdiğimiz e, detoks broşürlerimizde duruş pozisyonlarımız mevcut. Oradaki pozisyonlarda rahat bir şekilde banyomuzda makat bölgemizden secde pozisyonu da olabilir. Makat bölgemizden içeri doğru yavaşça alıyoruz. Bu işlemleri yaparken yine torbamızda şu şekilde bir bezimiz mevcut. Bunu da şekilde banyomuza yere serebiliriz. Sıçramaması için.
Secde pozisyonunda içeri alabildiğimiz kadar suyumuzu alıyoruz. Aldıktan sonra içeride tutabildiğimiz kadar tutuyoruz. Sonrasında da boşaltım için lavaboya gidiyoruz. Evet, detoks uygulamasını yaptıktan sonra ucunu yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra şu şekilde bakteri ve mikrop öldüren gümüş mendilimizle ucunu ve makat bölgemizi silebiliriz. Detoksu bu şekilde yapıyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim. Sağlıcakla kalın.